Herkese merhaba arkadaşlar. Video çekmeye bugün itibariyle artık start veriyorum. Uzun zamandır video atamıyorum. Çünkü halletmem gereken ve adapte olmam gereken işlerim vardı. Arada bir paylaşıyorum. Takip edenler görmüştür. Hem işbirlikleriyle ilgili görüşmeler yapıyorum. Onlarla ilgili projeler hazırlıyorum. Ve biliyorsunuz ki artık laboratuvara geçtim. Bu yüzden de bir tık daha yoğunlaştım. Bugün yoğun bir gün ama ona rağmen ben video çekmeye hazırım. Bugün geçici yapacağız. Geçici nasıl yapılır? Bunu özellikle çekmek istedim. Çünkü asistan arkadaşlar kliniklerde biliyorum bazen kendileri yapıyorlar hastaların geçicilerini. Hekimin kesim yaptıktan sonra aldığı modeli görelim. Arkadaşlar kesik dişler zaten model üzerinde belli. Şimdi biz bunun kole kısmını şöyle bir spatül var elimde. Sizinkiler nasıl bilemiyorum. Laboratuvarda şöyle bir spatül buldum. Koleleri dişe değdirmeden açıyorum. Evet, koleleri açtık. Bunun üzerine mumlayacağız arkadaşlar. İçeride hani akriliği bu şekilde tepersek ölçüye oturur ve çıkarırken bu dişler kırılır. O yüzden mumlayacağız, sonra üzerine laklayacağız. Haydi o aşamaya geçelim. Şimdi bunu arkasından sabitleyeceğiz. Sürekli yansın. Bir tık da kısalım. Evet. Spatülün yanık tarafıyla ısıtıyorum iyice. Muma batırıyorum. Bir tık daha ısıtıp dişin kolelerine çok değdirmeden şu şekilde mumluyorum. Şimdi laklayabiliriz. Aslında lak fırçasını ölçüye değdirip sonra bu kısma değdirmiyoruz. Ama ben bunu sadece bu işlemde kullanıyorum. Aslında bu doğru bir yöntem değil arkadaşlar. Siz lak kullanacağınız zaman ayrı bir kaba alırsınız. Kolelere değmiş mi? Mesela şu kısımda mum var. Bunları alıyorum. Zaten akrilin içerisinden de canavar frezle geçeceğimiz için bu kalınlıklar zaten gidecek. Eğer mumu çok kalın uyguladıysam. Kolelerde olmamasına dikkat ediyorum. Kolelerimizde mum yok. Şimdi akrilik tepimine geçebiliriz. Arkadaşlar likitimiz ve tozumuz. Godemizin temiz olduğundan emin olduktan sonra içerisine yeterli olacak şekilde birazcık tozumuzu koyduk. Evet, likitimizi koyuyoruz. Aslında önce likit sonra. Evet, Mürvet Hanım kahvemizi getirdi. Çok teşekkürler alabilirim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkürler.
Bu kıvam bence iyi. Şöyle ağzında bir cam tabakayla kapatıyorum. Evet, likidimiz arkadaşlar 1 ile 3 dakika arasında olmuş oluyor zaten. Ne çok sertleşecek ne çok akışkan bir halde olacak. Arkadaşlar akrilik tepiminde videoyu başlattığımı zannedip başlatmamışım tabii ki. <laughs> Ama ben teptim. Şu anda yavaş yavaş kimyasal olarak sertleşiyor. Isı verdiğinde bunu çıkaracağım. Tekrar takacağım. Tamamen soğuyana kadar bu işlemi gerçekleştireceğim. Bunu yapmamdaki sebep ısıyı verdiğinde takıp çıkardığımda büzülerek sertleştiği için benim donduktan sonra çıkarmam daha kolay olur. Çıkarırken dişler kırılmaz. Şu anda ısı vermeye başladı özellikle şu. Hadi bir takıp çıkaralım. Çok sıkarak çıkarmayın. Şekli çok bozulmasın. Meltem ziyaretime geldi. Şimdi tüm YouTube klinik dedikodularını dinleyecek.
Ha, YouTube mu çekiyorsun? Şey mi çekiyorsun?
Video çekiyorum.
GEÇİCİ nasıl yapılır mı?
Aynen.
Ay, hoş geldin.
Godemin içerisini temizliyorum. Çünkü içerisinde fazla gode kalırsa özellikle dip kısmında bunu temizlemek imkansızlaşıyor. Muhakkak içerisine su ekliyorum. Donuyor. Sonra temizlenmesi daha kolay. Meltem'in dudakları çok güzel bu arada. Kocası izlerse <laughs> beni de ver. <laughs> Arkadaşlar bakın kole kısımları belli. Çerçeve şeklinde. Oraya kadar akriliği küçülteceğim. Sonrasında diş formu verip model üzerinde deneyerek çalışacağım. Siperliğim yok değil mi burada? Siperlik yok. Bunu yaparken muhakkak siperlik takın. Bir cerrahi önlük giymenizi öneririm. Çünkü gerçekten her yerinize bu tozdan doluyor. İki dişin arasında aproksimal yere geldiğimde bir V şekli oluşturuyorum. Daha kolay ilerleriz bu şekilde. Model üzerine oturtuyorum. Sonra bakıyorum. Şekli alana kadar çalışmaya devam ediyorum. Aproksimal araları için bir frez kullanıyorum. Ceyhun abi bunu hazır alabilirsin işi.
İş hazır mı kuzum?
Soğumuş mudur? Dur dokunma hemen.
Soğumuştur değil mi?
Soğumuştur.
Çok oldu.
Hadi ben yoruldum kızım. İşim bitince konuş.
Tamam canım. Evet, şöyle belirliyorum.
Geçiciyi bitirdim. Şimdi içerisine sıcak su buharıyla hava tutacağım. Hem modeli hem de dişleri temizleyeceğim. Daha sonrasında dezenfektanlayıp hastanın ağzına takılacak kıvamdayken teslim edeceğim odaya. Bu arada ben çalışırken eldiven kullanmadım. Çünkü eldivenle çalışıp bu işlemi yapmak neredeyse imkansız. Çalışabilen var mı bilmiyorum. Ama bu işler eldivenle olmaz arkadaşlar. Modeli ve dişi yıkadıktan sonra temiz bir şekilde teslim ediyoruz zaten. Onun dışında arkadaşlar ben bir yayın paylaşmıştım topluluğumda, YouTube kanalımda. Orada sadece bundan sonraki videolarıma teknisyenlik yani laboratuvarda çekimler yapıp paylaşacağım demiştim ama diş hekimi asistanlarından bana bir sürü mesaj geldi. Dolayısıyla artık iki türlü de video çekip paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.